Merhabalar. Evet, bugün runelerle ilgili bakım yapmak istiyorum. Şöyle taşlarımı karıştırıp rastgele bakmadan çekmek istiyorum. Birinci taş, neyi öğrenmeye ihtiyacım var diyorum. Evet, birinci taşı gördüğünüz gibi neyi öğrenmeye ihtiyacım var. Evet, şöyle karıştıralım. İkinci taş, geçmişteki etkenler. Hayat ağacı açılımı oluyor bu. Geçmişteki etkenler 1 ve 2. Üçüncü taş, sizden önceki olaylar. Şöyle bakalım. Sizden önceki olaylar 1, 2, 3. Hayat ağacını oluşturacağız. Dördüncü taş, yol gösterici nerede? Dördü şuraya alıyoruz. Yol gösterici nerede? Hemen şu şekilde. Beşinci taş. Evet, şunu düzeltelim. Hangi uyarılara dikkat etmeliyim? Boş çıktı. Tekrar çekiyorum. Hangi uyarılara dikkat etmeliyim? 1, 2, 3, 4, 5. Altıncı taş. Neleri bırakmalıyım? Neleri bırakmalıyım? Altıncı taş şu şekilde. Son taşımız olası sonuç. Evet, görmüş olduğunuz gibi hayat ağacına. Evet, gördüğünüz gibi birinci taş, ikinci taş, üçüncü taş, dördüncü taş, beşinci taş, altıncı taş ve son olarak yedinci taş. Hayat ağacı açılımı bu şekilde. Birazdan bunun yorumuna geliyorum. Evet, yaşam ağacı bakımınıza başlıyoruz. Evet, birinci taş ne söylemiştik? Gebo, aşk ve bağışlama runesi Gebo, birinci taş. Aslında burada almanız gereken uyarı özellikle her türlü ilişkilerde denge ve uyum içinde olmanızı söylüyor. Denge ve uyum içinde olun. Bazılarına verilecek armağanlar var. Kimileri için aşk, ortaklık olabilir ama öte yandan da hani burada affetmeniz gereken birini de affetmeniz gerektiğini söylüyor. Partnerinizle ilgili karşı tarafla net konuşun diyor. Fikirlerinizi açık söyleyin. Belki de kendinizi güçsüz hissettiğiniz konularda herhangi bir konuda bakış açınızın değiştirmeniz gerektiğini, Kendi enerjinizi güzellikle çevirmeniz gerektiğini ve öte yandan sizin yaratıcı bir enerjiniz, çok güzel yaratıcı becerilerinizin, yeteneklerinizin olduğunu söylüyor. Yani burada kendinizi lütfen hafife almayın. Birinci taşım bunu söylüyor, evliliği, aşkı, güzelliği de getireceğini ama küçük bir uyarım var. Şu şekilde taşımın uyarıcı anlamı: düşmanlık ve ummadığınız bir kişi size içten içe kinleniyor olabilir. Öte yandan romantizm hakkında tekrar düşün. Birinci taş. Evet, ikinci taş Hagalas. Hagalas size neyi söylüyor? Hava durumu ile ilgili bazı <clears throat> bir şeylerin hani hava böyle fırtınalı, bulutlu olur. Ciddi anlamda yağmurlar, dolular yağar, seller olur ama sonunda nihayet kişi feraha çıkar, güneş doğar, aydınlık olur. Yani bu kartım, bu taşım sizlere şunu söylüyor. Yaşayacağınız herhangi bir sıkıntı, bir darlık veya ki hastalık, bir keder ne varsa hepsinin geride kalacağını ve yavaş yavaş bu basamağa, bakın burada bir basamak görüyorsunuz. Bu basamağa yavaş yavaş çıkıp hedeflerinize doğru ilerleyeceğinizi söylüyor. Öte yandan da bilincinizde gizli kalmış kısımların da açılacağını işaret eder. Kehanet uyarısı sizlere şunu söyler. Beklenmedik tehlikeler, gizlenmiş konular, bir sevgili ya da ortaklık bir şeyler saklanabilir veya üçüncü şahısların ortaklık veya ilişkinizle ilgili burada bozma durumu olabilir. Ama burada tekrar söylüyorum, sizin farkına varmanız, şu basamaktan sonra bir rahatlama. Bu arada ateş elementinin kartı taşıdır bu. Güzellik taşı, sıkıntılardan sonra güzelliğin olacağını söyleyen bir taşımız. Evet, üçüncü taşımız da Ingavas taşı. Bu taşı rızık ile ilgilidir. Yani buradaki konuların birbirine bağlayan ağaç konularının kişinin yaşam alanı, hayat ağacındaki olayı. Evet, ilişkiler dedik, ortaklıklar dedik, bazı sıkıntılar yaşayacağını söyledik. Mutlaka ki bir sıkıntı. Bu kart önce, bu taş önce sıkıntıyı anlatır. <coughs> Sıkıntının ardından bu taş Tanrı ile ilgili ilişkileriniz, burada Tanrı'ya ulaşmak, dua etmek, meditasyon yapmak, buradaki sıkıntıyı atlatmak için buradaki taşımızı, motivasyonunuzun güçlü olacağınızı, hayallerinizi ortaya çıkarmak için kendinizi öncelikle bir korumaya alacağınızı, belki de koruma alanından geçiyorsunuz. Göz, nazar, nefes, her ne varsa bu etkilemiş sizi, bakın. Buradaki sıkıntı onu anlatıyordu az önce. Bu buna bağlanıyor. Demek ki buradaki olay sizin bu aralar Bol bol dua, meditasyonlar yapmanız gerektiğini ve güzel tohumlar ekmenizin başladığını ve bu tohumlarla birlikte büyümeye başlayacağınızı söylüyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi hemen dördüncü taşımıza geçiyoruz. Dördüncü taşımız da hayat ağacının Tihrus taşı, dev diken olarak geçiyor. Yani aslında burada birazcık bazı karışıklıklar veya ki bazı güç, kaos, bazı insanların kötülüğü. Hani burada kimileri sizi yoldan çıkarmak isteyebilir, sizin yolunuzu, yönünüzü değiştirmek isteyebilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Karşınıza birden çok engel çıkabilir. Sizi sakın yıldırmasın. Yani burada problemlere odaklanıp hiçbir işi ve hiçbir zorluğun aşamayacağınız büyük bir engel olmadığını düşünün. Öte yandan da bu dönemde özellikle sosyal ilişkilerinizde ve işinizde hareket edin. Burada dikkat edin çünkü arkadaşlarınızla, iletişimlerinize, konuşmalarınızda burada sözler bir yere çekilebilir. İstemediğiniz konularda bir patlamalar olabilir. Siz veya karşı tarafın özellikle şehvet, hırs duyguları yoğun olabilir. Ancak bu duyguları kontrol altına alırsanız Tihrus'un enerjisiyle gerçeği arama çabanızda devam edin ve kimsenin sizi bu yoldan çıkarmasına sakın izin vermeyin. Buradaki taşım yanıltabilir. Bakın, bir hayat ağacı içinde gitmeniz gereken en tepe yöne karşınıza dev dikenler, sapmış insanlar gelebilir. Burada kendinizi, kişiliğinizi, iradenizi, denge, tevekkül içinde olacağınızı ve olmanız gerektiğini söyleyen bir taş. Evet, hayat ağacımızdaki görmüş olduğunuz 5. taşımız ise Evhas. Evhas aslında sizlere çok önemli bir mesaj veriyor. Şu şekilde anlatmak istiyorum. Aslında porsuk ağacı Batı Avrupa'da mezarlıklara dikilen bir ağaç olduğundan ölümü simgeleyen ama bu mezarlıkları koruması için uğursuz her türlü kötülüğün, kötülüklerin veya ki olası hayvanların mezarlara saldırmaması için porsuk ağacı dikilir, korunma amaçlı dikilir. Evet, şimdi burada hayvanları uzak tutmak için mezarlıklara dikilmiştir. Asıl anlamı da koruyuculuktur. Bu aynı zamanda yıl boyu yapraklarının dökülmesinden dolayı sürekli dayanıklılık anlamına da gelebilir. En iyi uzun ve oklar, yaylar porsuk ağacından yapılmıştır. Yani İhvaz sizlere güvenlik ve savunma silahını temsil eder. Bu rune kötü büyülere karşı saptırılan, önleyen, koruyan bir enerjiye sahiptir. Makul bir hedefiniz varsa ulaşacağınıza da işarettir. Ayrıca insanlar tarafından güvenilir biri olduğunuza veya olacağınıza da işaret eder. İhvaz yeni başlangıçları, yeni hayalleri kucaklama zamanıdır. Değişmeyen tek şey değişimdir. Hızlı ilerleme, değişimi kabul etme değildir. Değişimden korkmayın. Değişime ayak uydurun ancak kendinize sadık kalın. Yolunuza sadık kalın. Yakın hedeflerinize ulaşacaksınız. Kendinizi halsiz hissedebilirsiniz, yorgun hissedebilirsiniz. Kehanet uyarısı bir düşmanın size sessizce yaklaşıyor olması ama kendinizi iyi hazırlarsanız düşmanınız size düşman olmaktan vazgeçecek diyor. Evet, hayat ağacımızın tam orta göbeği. Aslında bu kenardaki etkenlerden ziyade orta göbeği çok çok önemlidir. Çünkü Sowilo güneşin taşıdır. Burada kişinin güneşteki aydınlığı, karanlıklar üzerindeki her türlü negatifin atacağını, zaferin eline alacağını, kötüye giden ne varsa hepsinin ruhunu güneşin enerjisiyle dolduracağını, sınırsız bir enerjiye sahip olacağını, <clears throat> başarı, güzellik ve ruhsal gelişimin habercisidir. İyi şansın ve sorunların çözüleceğini, düşmanlarına karşı üstün geleceğini, endişeleriniz varsa endişelenmemeniz gerektiğini, başarıyla, güneşle, aydınlığa doğru çıkacağınızı söyleyen bir taş. Evet arkadaşlar, hayat ağacımız bize neyi anlatıyor? Tabii ki doğduğumuzdan bugüne kadar sıkıntılar, gelgitler, yanlışlar, ayrılıklar, ölümler, maddi manevi çöküşler, tekrar toparlanmalar, tekrar dikenli yollar, yeniden insanların bizim üzerimize gelmesi, maddi manevi hayal kırıklığı olsa dahi ilahi güçten gelen bir korunmayla, göz, nazar, nefes her türlü korunmayla birlikte bir güneşin açtığını, yeniden toparlanma ve son olarak tepeye doğru çıkış, ayak ucu ve tepe. Evet, doğduğunuz andan tepeye doğru, yani gidişatımız, gidişiniz neyi söylüyor? Evhaz son taşını sizlere çok güzel bir şekilde Evhaz'ı temsil eden hızlı, güçlü, emin adımlarla belki de artık bu yaşamış olduğunuz iyi kötü ne yaşamışsanız hepsinden artık bir ders çıkardığınızı ve belki de birçok insanı, birçok olumsuz enerjileri, negatifliği, bitmesi gereken, sizi düşüren bütün enerjileri artık geride bıraktığınızı. Çünkü sizin için önemli olan en başta dostluk, işbirliği, güvenilir, sadakat, Burada başarı ve bu son taşım sizlere, bu rune maddi manevi ilerlemenin habercisidir. Evhas kontrollü bir şekilde hayatınızın değişmesinin, yeni bir yere taşınmanız veya yeni bir şeylere başlamanız gerektiğini söyler. <coughs> Yani ortaklık, güven, sadakat ve bağlılığı ifade eden hedefinize doğru hızlı ilerlemek için gerekli desteği bulacaksınız ve size destek verenlerin sizin de onlara bağımlılığınız kadar size bağımlı olacaklarını da söyler. Başarılarınızdan siz de onur gurur duyacaksınız. Etrafınızdakiler de sizinle gurur duyacaklar. Evet, demek ki hareketlenmeler var. Hızlı ilerleme, güvenilir insanlarla ortaklık, dostluk, belki de kalbi boş olanlara bir aşk, bir seyahat olabilir. Güven, sadakat, dostluk, işbirliği. Çok güzel bir şekilde artık ektiğiniz tohumların meyvesini yükselerek tepede alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, runelerin enerjisiyle son olarak açmış olduğum Evhas. Runelerin enerjisiyle bu sembollere bağlıyım, aktif hale getirdim. Hayat ağacı beni en güzel şekilde en tepeye çıkarsın. Yüklerimden kurtulayım, bolluğa, berekete, ilerlemeye, yükselişe ama sağlam, güvenilir, sadakatli insanlara. Gerek ortaklık, gerek dostluk, arkadaşlık veya evlilik. Ne istiyorsanız şimdi lütfen bu kanala bağlıyım deyin, şifanız olsun. Evet arkadaşlar, rune bakımı isteyenler iletişime geçsinler. Runelerle ilgili ilgileri olanlar varsa eğitimlerimiz başladı. Derslerini almak isteyenlere özel rune taşlarını kendim yapıp gönderiyorum. Bilginiz olsun. Hepinize şifa olsun. Alma verme konusu için, dengeleri korumak için ki biliyorsunuz burada denge kartı, uyum kartı, her konuda dengeyi koruyun diyor. En başta bakın birinci taşım size neyi söyledi farkında mısınız? Denge ve uyum. Denge, idrak, tevekkül. Hayatın başında kimse bunun farkına varmaz. Hatalarla, düşe kalka, yanlışlarla veya yol saptıranlarla ama sonunda olması gereken yere gelir. Tabii ki biz hepimiz insanız, etten kemikten yapılan hatalarımız, yanlışlarımız mutlaka ki vardır hepimizin. Ama her hatadan, her yanlıştan ders almak ve yeni yeni kendi yolumuza giderken bırakılması gereken hataları, enerjileri, olumsuz negatifleri bırakmak ve ilerlemek, sağlam insanlarla tepeye çıkmak. Evet, bunlarla ilgili bakım yapmak isteyen veya eğitim almak isteyenler lütfen Instagram hesabım Durugoru5, Durugoru6 takipte kalın. Videomun altına yorum yapın. YouTube kanalıma lütfen abone olun. Mesajlarınızı, yorumlarınızı, güzel desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Denge, uyum içinde olalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.